Merhaba, Yapay Zeka ile Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un Boğaz kıyısında Aynalı Köşk adında tarihi bir yalıya gidiyoruz. Ama bu köşk sadece güzelliğiyle değil, korkunç bir efsaneyle biliniyor. Aynalı Köşk'ün lanetli aynası. Bir genç kızın ruhunun hapsolduğu, görenleri lanetleyen bir ayna. Hazırsanız bu karanlık sırrı çözmeye başlayalım. Aynalı Köşk 1800'lerde Boğaz kıyısında inşa edilmiş. Köşkün en dikkat çekici özelliği büyük ve süslü bir aynaydı. Ancak bu ayna köşkün ilk sahibi Hacı Hüseyin Efendi'nin kızı Zeynep'in trajik hikayesiyle lanetlendi. Zeynep aynanın önünde öldürüldü. Söylentilere göre ruhu aynaya hapsoldu. O günden sonra aynaya bakan herkes garip olaylar yaşamaya başladı. Aynada Zeynep'in hayaletini görenler onun fısıltılarını duydu. "Beni kurtar." Ama kimse ona yardım edemedi. Köşkün laneti yıllar boyunca korkunç olaylara neden oldu. 1900'lerde köşke taşınan bir aile aynanın etkisiyle delirdi. Aile üyeleri aynada Zeynep'in hayaletini gördüklerini söylediler. Bir gece hepsi köşkün içinde intihar etti. 1950'lerde bir ressam aynayı resmetmek için köşke geldi. Aynayı çizerken garip sesler duymaya başladı. Zeynep'in fısıltıları onu çıldırttı. Ressam tablosunu bitiremeden delirdi ve köşkten kaçtı. 2000'lerde bir grup genç cesaret denemesi için köşke girdi. Aynayı kırdılar ama bu onların sonu oldu. Kırılan aynadan kırmızı bir sis yükseldi ve gençler birer birer kayboldu. Köylüler gençlerin çığlıklarını duyduklarını iddia etti. Aynalı Köşk günümüzde terk edilmiş bir halde. Yerel halk köşkün yakınından bile geçmeye korkuyor. Aynanın hala lanetli olduğuna inanılıyor. Bazı ziyaretçiler aynada Zeynep'in hayaletini gördüklerini söylüyor. 2015'te bir grup araştırmacı köşkte garip sesler kaydetmiş. Sesler bir genç kızın ağlamasına benziyormuş. Peki Aynalı Köşk'ün laneti gerçek mi yoksa bir efsane mi? Zeynep'in ruhu gerçekten aynaya hapsoldu mu? Aynalı Köşk'ün sırrı Boğaz'ın karanlık sularında gizli kalacak gibi görünüyor. Sizce bu lanet gerçek mi? Aynaya bakmaya cesaret eder miydiniz? Yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla korkutucu gizem için yapay zeka ile Gerçekler kanalında kalmaya devam edin. Yeni bir gizemle görüşmek üzere.